Oyun Han kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta <laughs> hayatta kalma oynayacağız. Bugün yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulmadım.
Evet. <laughs> Hiç komik değildi. Hadi oyunumuza başlayalım kanka.
Sana Sana ne? Sana ne?
Hadi hadi. Kanka.
Kanka köydeki itemleri alma lan.
Arkadaşlar biz köy kurduk. Ben aldım bile.
La bu ya oyun buga girmese var ya.
Başlamadan önce
Sıçarım böyle.
Başlamadan önce ben köydeki itemleri almıştım.
Tüküreceğim böyle şey. He he almış ya. Almış lan.
Aldım. Arkadaşlar ona vermemek için.
Vay. Lan bana da.
Kanka vereceğiz, bekle.
Allah ekber.
Kanka gel ağaç toplamaya.
Kanka sen git ya.
Kanka sen de Allah ekber.
Kanka karakterin ciddi oldu bakıyorum.
Ha aynen. Karakter yapamıyorum.
Bug mu oldu?
Hmm. Hadi kır.
İnşallah düzelir.
Gelip benim odunlarımı alıyor ya. Aa, bunu ben kırmıştım.
Neyse alalım. Ben bir tane aldım.
Bunu ben kırmıştım.
Arkadaşlar benim bir de tablette bir sıkıntı çıktı. Yani kır, böyle kendi kendine hareket etmeye başlıyor. Kafayı yiyor. Niye bilmiyorum. Niye bilmiyorum arkadaşlar dedim. Allah. Yanlış yerlere dedim.
Hadi be. Odun kırmak da Minecraft'ta çok sıkıcı bir şey.
P D ama.
Yo, normalde de sıkıcı.
Normalde sıkıcı. Ben oynadım işte bir ara elmas set oldum. Ondan sonra ençi falan bastım. Sen de biliyorsun.
Ana seni oyundan attı. Neyse tekrar gir.
Sıkıntı çıktı.
Neden?
Ne bileyim ki.
Ne oldu ki?
Bilmiyorum.
Bir şey mi oldu? Yo. İnternete mi bağlı değilsin kanka?
İnternet mi sınırlı lan?
Yo. Kanka bir daha girmeyelim. V çık tıkla tekrar play'de. Belki server bu sefer çıkar. Niye çıkmadı?
Şu multiplayer falan mı kapatıyorsun?
Yo.
Allah'ım ya. Sen takıl takıl tamam geleceğim ben.
Tamam kanka gel de. Kapat.
Bir dakika. Benim komple Minecraft'ı kapamam lazım.
Kapatıp aç. Herhalde bir bug oldu kanka. Hangi ev alalım kanka?
Kanka büyük büyük bir şey olsun.
Gelince karar veririz, dur. Tamam. Şunları alalım da lazım olacak kanka.
Hı hı.
Of of. Muratsız hayatsız günler.
İki tane adımı kullanıyor ya.
Murat ve Arda.
Arda Murat.
Hadi be.
Öyle geçiyor. Arda Murat.
Hadi şunu da kıralım.
Abi bu ne?
Ya başlanıyordur.
Kafayı yedi bilgisayar. Ay tablet. O kadar bilgisayar oynuyorum ki artık tablete bile bilgisayar.
Adam gibi tablet oynamıyor.
Arada sırada video çekmek için.
Kanka bu evi alıyoruz o zaman. Bu, bu, bu evi. Kim koydu acaba? Neyse. Ben hemen crafting table yapmayacağım. Çünkü crafting table kırayım onu.
Yapmayacağım nedir abi?
<laughs>
Evet.
Anahtar yok vardı. Ben almışım ya. Ne zaman aldım hiç hatırlamıyorum ha.
Bu, bu, bu videonun baş.
Ne zaman
Kırdın ya. Burası mı bizim ev?
hatırlamıyorum. Evet.
Ha.
Söyleyeyim.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki oynan kanalına bir olacağımı what what
Ha, ters döndüm.
what what
Şey Minecraft'tan tamamıyla çık.
Ha? Heh, düzeldi tamam.
Hı, gir kanka. Oyunuma kasma yaşandı şu an.
Tabii.
Bir dur da aa, kasmalar düzelsin.
Ben de çok efsane kötü bir mal geç.
Yapamadım.
Bir de çok kasıyor tablet. Bir şey oldu tablete.
Güzel. Düşüreyim. Onlar kasma yapıyor.
O kadar. Evet. Oha.
Ne oldu?
Kazma yapıp ben ne Bir dakika kılıç yapayım kendime.
Oh. Al kanka al, kılıç yapma. Al şunu.
Yaptım bile, yaptım ben yaptım.
Neyse demir vardı bende.
Demir sende kalsın. Ben ölürüm ölürüm şimdi. Al işte.
Ne oldu?
Şey köylü madenine inmek istemiyorum. Korkuyorum ben. Boğulup
Köylü madeni daha çok şey çıkıyor kanka.
ama boğulup ölürsek
Ya o zaman inme kanka, boş ver.
inmemiz lazım oraya bizim.
Bizim default açık mı? Yok.
Açıksa açık değilse aç.
Açtım.
Şimdi madene nereden ineceğiz? Bir yer belirleyelim. Oradan hep madenimize inelim.
Default'ı ilk bölümden açmak kötü oldu. Ama neyse zaten bu zorlu.
Bir yer bulalım. Orada orası bizim madenimiz olsun işte. Koş. Aa, Allah.
Ben de odun toplayayım kanka.
Kanka ben madene nereden ineyim?
Kanka istediğin yerden.
Kanka yer, yer göster.
Kanka ben bilmiyorum valla.
Ulan bir de ölüyormuşum.
Aa, kötü, çok kötü oldu.
Kanka şuradaki chest'i alabilirdin chest yapmadan önce.
Aa kanka. Unuttum.
Şimdilik böyle artık. Her şeyden.
Taş buldum lan. Ana.
Bu köyde doğmamız iyi oluyor ya.
Abone ol.
Hem yemek sıkıntımız yok.
Ben ilk geliştiğim günü hatırlıyorum Minecraft'ta.
Seni gördüm. Aa, koyun buldum.
Beni gör, gör beni, gör.
Kanka koyun buldum. İnşallah zombiler kapımızı kırmaz.
İnç. Yaparız kanka, sıkıntı yok.
Kanka zombiler içeri dalarsa zırhımız yok biliyorsun değil mi?
Keseriz kanka, kılıcımız var. Bizde yürek var oğlum.
Ha, biz Türk'üyüz. Biz kulluğuz.
Sarp. Şey bir videosunda diyor ya. Sarp. Neydi lan o?
Bilmiyorum.
Ee, Sarp Pirti.
Neyse tamam.
Primtilla. Heh.
He.
Primtilla. Onu diyor. Çok komik o ya.
Hop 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 hop. Tuzak kancası yapabiliyormuş.
What?
Tuzak kancası. Kanka bende bayağı odun var. Bir tane de yün var.
Hop. What? Allah.
Kanka ha bir tane daha koyun buldum.
What? What? Kanka burası bizim özel madenimiz değil.
Kanka brightness'ı düşürürsen kasma duruyor azıcık da olsa.
Right, nice. Hangisi?
Parlaklık. En altta. En altta bak, en altta. Şurada şurada. Ha bak orada en yukarıda. Ha, onu tamamıyla düşürürsen duruyor. Az da olsa. Eve git, eve eve.
Sayılır. Ah durdu lan. Ana. Ya benim tablette çok virüs var. Yatak yapamıyorsun değil mi şu an?
Yok kanka bir tane daha lazım. Keşke yapabilsek. Böyle bir şey alayım da yanlışlıkla vurur vurur. Biz yürekliyiz değil mi? O zaman dışarı çık. Kanka taş var mı?
Bak kanka bu kadar topladım.
Kanka ver.
Bana taş kılıç yapıver.
Tamam. Çık kanka.
Ben yapayım, at bana, at bana.
Dur sana chest'e koyayım. Al, bir tane daha alayım ha.
Aa, sen bana taş mı attın?
Evet.
Çubuk, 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 çubuk.
Sen taş, sen madenci ol kanka, tamam mı?
Okey. Kanka bana taş lazım, taş kazma var. Taş balta lazım.
Taş balta ben yapacağım.
Taş kürek lazım.
Ben de taş balta yaptım mı? Taş kaz.
Madende bir de ölüyormuşum. Çok üzülürüm ya.
İki tane demirimiz var.
Yani
Bir tane eğrimiz var.
demir bulmak çok sıkıntı.
Aynen. Oh.
Ama güzel geliştim ben ha.
Aynen. Arkana bir bak.
Ben mad
<laughs>
ben madene gidiyorum.
Al kanka, bu sen, bu sana daha önemli çünkü sen madencisin.
Taş var, taş var.
Al al. Al şunu.
At kanka.
Sen madencisin ya, sana daha önemli.
Tamam, tamam. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam kanka. Hayır kanka. Yaratıklar açık.
Kanka babası gelsin.
Creeper falan çıkar bak. O zaman ben yün toplayayım.
Tamam Allah.
Allahu Ekber.
Yalnız ben aç.
Allah Creeper.
Açlıktan ölüyorum.
Kanka gel buraya o zaman. Yemek vereyim.
Ha geliyor.
Yalnız bu creeper evimizin önüne gelebilir.
İstiyorsan şey yapalım.
Hadi gel.
Arkadaşlar şey sesi geliyorsa ben şeyle kullanıyorum tableti. Hani şeyler olur ya. Dedin ona. Klavyeli kapak.
Ha, kılıf.
Heh, kılıf. Ondan kullanıyorum. Çok ses çıkartıyor.
Hadi gel kanka. Sana yemek vereyim mi? Chest'in içine bir tane elma koyuyorum. Daha da yok zaten.
Kalsın kanka şimdi.
Ha, o, bize. O zaman dur.
Abi creeper.
Havuçları topla çabuk çabuk.
Sen topla kanka, koruyorum.
Ben ben seni koruyorum kanka, sen yiyeceksin.
Yok yok hep beraber.
Tamam da topla, ben seni korudum. Hadi gel eve.
Gene ekiyorum bunları. İki tane topladım.
Tamam. Tamam gel. Olsun bir tane bir tane. Bir tane bir tanedir. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, ölüyorum.
Chest'i açayım derken.
Ben şu creeper'ı kesip geliyorum.
Bana havuç attın mı?
Aa, alsana kanka, ben şu creeper'ı yok edeceğim.
Kanka dikkat et.
Aa ölüyorum. Lan. Patla. Allah Allah Allah.
Kanka yardıma geleyim mi? Öleceksin öleceksin.
İki can. Kes onu.
Kestim.
Evet. Ses efekti muhteşem.
Aynen ha. Videoyu burada keselim mi?
Neden?
Kaç dakika oldu acaba?
Sabah olsun o zaman video başlatalım o zaman. Sabah olsun arkadaşlar biz.
Yok kanka. Ben de video çekme programı durdurulmuyor ya.
Niye?
Bilmiyorum, hatası var. Ha, ne neyse. İki tane yönümüz var kanka.
Hmm. O zaman biraz çekelim kanka, uzun olsun az.
Tamam.
Ben bitirmeyelim. Böyle aksiyon yaşayalım hadi.
Tamam.
Ben biraz ekmek falan toplayacağım.
Kanka sen ekmek topla, ben de yün.
Kanka ölüm patladı. Aa ben yünleri şeyden buldum bak bunlardan.
Nelerden? Aa bir tane. Aa tamam, bir tane yatak yaparız.
Çok mantıklı.
Aynen, ben de bunları nasıl düşünemedim diyecektim. Burası zombi kaynıyor.
Yalnız kardeş bunlardan bir tane var.
Hop hop.
Sıçtık.
Olsun kanka.
Neyse ben aa yat yatak yapıyorum.
Yap.
Ama sana.
Yap kanka işte, kimin ne olsun. Zaten uyuyamayız ki.
Hmm, evet. Keşke videoyu kesebilseydik.
Aynen.
Bizim video programı hatalı gençler.
Hatalı değil kanka, durdurulmuyor sadece.
Onu yapmamış manyaklar.
Aynen.
Allah ne verdiyse Allahu Ekber.
Kanka dikkat et. İki kalple nasıl saldırırsın sen ona?
E, ben yürek yedim kanka galiba.
Adam okçu beni. Of of. İkili combo yapacaklar bana.
Kanka vuramıyorum ki adamı. Önümden geçiyor, vuramıyorum. Allah. Lagdan vur.
Çala bana vuruyorum.
Lagdan vuruyorum kanka, önümden çekil.
Ölüyorum şu an ha. Yarım kalp.
Abi tam sen eve git, eve git, eve git.
Allahu Ekber. <laughs>
Ya ölmek istemiyorum lan. Lan vallahi bir kalp.
Kanka eve gel eve.
Kanka koşamıyorum. Çok aksiyonlu.
Hadi.
Yetişeceğim.
Kanka çabuk. Kapı açık, hadi bekliyorum seni.
Yetişeceğim. Hayır okçu bana bir ok atsa ciddi olacağım.
Hadi. Oh.
Ben de zombi etiyim bari.
Ben de elma buldum, al elmayı.
Yok kanka. Ben zombi etiyle biliyorum.
Aga zehirlendim.
Bir kalp falan da olsun da onu istiyorum zaten.
Vallahi iki tane ok buldum. İşimize gelir.
Şu mürekkepleri de koyalım.
Oha, eğer varmış bu sürümde.
Biliyorum kanka.
Peki üstüne biniliyor mu?
Biniliyordu herhalde. At varsa.
At yok ki bu sürümde. Eğer var at.
Domuza falan biniliyordu sanırım ya.
Tek domuza bindi. Eğer var at yok. Ne saçma lan.
Neyse domuza biniliyor, o da yeter.
Ben de elma yiyeyim bari, öleceğim.
Zombi etin var mı?
Kanka zombi eti yok maalesef. Gidip alayım.
Dur kanka. Kanka kaç kalp? Bir kalple nereye çıkıyorsun?
Kanka ben yemek toplayacağım. Yürek yedim ben.
Dur gel buraya.
Kanka ok.
Sana yemek ısıtacağım, gel.
Okçu beni görmezse iyidir ha. Tam yemeklerin orada.
Göz hangisi? Gördü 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 gördü.
Yakın. Lan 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 lan.
Gördü gördü.
Ok atmıyor. Mal oldu galiba.
Biraz önce attı. <gasps> Bana birisi vuruyor. Ölüyorum. Yarım kalp.
Aa!
Eşyaları alıyorum.
Al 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 hepsini al al. Kanka bak ben şimdi hiç itemim yok. Hepsi sende kalsın.
Evet, hepsi bende kalsın.
Sen eve gir, eve gir, eve gir.
Öldüm tabii ben de.
Haydi kötü oldu.
Itemları sen bak, kaçtım kanka eve.
Kanka alamıyorum ki lagdan.
Dur ben de geliyorum.
Hepsini alıp geliyorum. Gelemiyorum. Çünkü ben de ölüyorum. Allah zombileri kapı birader.
Zombileri kapatmam.
Kanka kes kesiyoruz.
Hadi.
Lan gel.
<laughs> Kesemiyorum.
Ah kestik.
İtemler altı. Ay, aa demirli.
Itemların çoğu şu an bende.
Birkaç tane de bende var.
Yürü eve gidelim hadi hadi hadi.
Koş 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 koş.
Ölüyorum lan, bu nasıl bir okçu?
Koş koş.
Oğlum spider falan çıktı, ne oluyor lan?
Tamam. Kanka benim itemleri chest'e koysana.
Kanka hepsini bırakıyorum. Hepsini bırakıyorum.
Tamam.
Ne var yok bırakıyorum. Envanteri boşaltıyorum. Çok zor gelişiliyor ya.
O botu giy kanka. Açlığın.
Aa altmış dört tane şey buldum.
Ya o işte onlar benim de.
Kanka bak benim asıl görevim ne biliyor musun?
Ne?
Yemek bulacağım, sen burada takıl.
Dur.
Benim hiçbir şey almayacağım sakın bak. Bilerekten şu şeyi toparlayacağım. Ya bu okçu da nedir arkadaş?
Okçu mu?
Ha ya. Gelme gelme. Hallediyorum ben. Hallediyorum. Gelme. Gelme kanka, istemiyorum.
Allahu Ekber.
Kalbime değil. Lan bir kalp. Abi alabildiğimi aldım geliyorum.
Evet.
Evet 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 evet. Bir de lag olmasın.
Creeper'lar var.
Abi öldüm.
Gel kanka çabuk çabuk.
Aga çok aksiyon. Aga nereye gidiyorum?
Kanka.
Lag'dan oynayamıyorum.
Kanka var ya. Ne?
Hmm.
Tohum.
Heh şu.
Al. Al.
Ne?
Chest'te kanka.
Başka ne?
Evet var.
Ne var?
Bundan.
Ha var mı? Tamam, bir yapalım.
Var mı sende?
Evet, ben de iki tane bir tanesini sana veriyorum.
Yok yok. İstemez. Ben şimdi gebereceğim.
Kanka gebereceğiz zaten.
Gebermek için gidiyorum.
Kanka bilerek geberme ya. Sonra anlamı kalmaz.
Ha bilerekten geleceğimiz var.
<laughs>
Oha adam Katniss çekti.
Yemeğimi yiyeyim bari.
Katniss Pro.
Bir buçuk kalp için yemek yemeyeceğim.
Neyse o zaman gidelim.
Aynen bu videoyu durdurun.
Adam kapımızın önünde.
Creeper mı? Yok.
Ha, yok. Neyse o zaman istiyorsan bitirelim.
Korktum. Hadi videoyu kapatıyoruz kanka.
Hadi.
üç. Herkese bay bay arkadaşlar. Ee, like atmayı unutmayın.
Bukta kaldı. <laughs> Kanala abone olun.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.